Oyar gelir yazı da yaman, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Görsem yüzün tutulur dilim, lal olur yar yar lal olur, yar yar lal olur. Aşka düşen divane gezen del olur yar yar del olur, yar yar del olur. Aşka düşen divane gezen del olur yar yar del olur, yar yar del olur. Evlerine vara da gele usandım, yar yar usandım, yar yar usandım. El kızını ben kendime yar sandım, yar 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 sandım, yar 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 sandım. El oğlunu ben kendime yar sandım, yar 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 sandım, yar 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 sandım.